Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sıla Beyoğlu. Bugün sizlerle beraber hazırlanıyorum. Bakın bende ne var. Erkek arkadaşım dün bana Dyson aldı. Aslında dün duş almıştım ama bugün tekrardan aldım. Çünkü Dyson ıslak saçlarda daha yararlı olduğunu gördüm. Dünden beridir bir araştırma içindeyim. Bu Dyson nedir? Nasıl kullanılır? Bu arada arkadaşlar gerçekten kızların PlayStation beşi. Ben yıllardır Dyson hayalini kuruyordum ama nedense almıyordum. Ama erkek arkadaşım bana aldığında çok mutlu oldum. Benim için çok anlamlı bir hediye. Bu arada saçlarım ne kadar uzamış maşallah. Bir de mor şampuan yaptım az önce saçıma. Garip duruyor. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Saçlarımı ilk defa sizinle Dyson'layacağım. İlk defa kullanacağım yani. Tamam evet kullandım ama sadece önlere falan bir denemek için kullandım. Bu arada hayatımda ilk defa kullandım. Mağazasında bir kere kullandığımı hatırlıyorum ama bir kereydi o da. Şimdi bu böyle. Bunu böyle çevirdim ya. Buradan sıcak hava vuracak. Ben bunu böyle yaptığımda da böyle elektriğini alıyormuş. Hemencecik kurutup geliyorum saçlarımı. Bir şey unuttum ben. Kurutmadan önce Olaplex'in No beşini sıkıyorum. Onu unuttum. Saç kremi gerçekten saç kurutmadan önce sıkılması gereken ve önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Bir de birazcık sizinle konuşacağız. Dün Melih bana geldi, Dyson aldı falan ya. Dün akşam rüyamda ne gördüm biliyor musunuz? O kadar beynime kazımış ki Dyson. Çok uzun saçlarım vardı rüyamda. Böyle belimi bile aşıyordu. Dyson'ı şekillendirmeye çalışıyordum. Maşa yapmaya çalışıyordum. Dyson benim saçlarımı yapmadı. İstediğim o şekli vermedi. Benim saçlarımı güzel yap falan diye Dyson'a bayağı kızdım akşam rüyamda. Çok enteresan. Neyse hazırsanız kurutalım. Oo. Yeter bence. Uçların ıslak kalması ve diplerin kuruması lazım. Şimdi uçlar, ay tam tersi yani. Dipler tam olarak kurumadı. Şimdi onu ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi arkada tık yeri varmış. Bunların hepsini çözdüm dün akşam. Bunu takacağım. Diplerimi böyle tarıyor gibi yapacağım ama uçları kurutmayacağım. Diplerimde hala bir nemlilik var. Doğru mu yapıyorum acaba? Uçlarım da çünkü yaptıkça kurumaya başladı yavaştan. Çok hızlı kurumadı mı <laughs> saçlarım? Şu an kaydı açalı beş dakika olmuş ve ben saçlarımı kuruttum bile. Ama diplerini tam mı kuruttum emin değilim. Çünkü diğer saç kurutma makinemde bayağı <laughs> uzun sürüyordu. Bayağı ama. İnce maşayı takıyoruz. Şu kalın fırçasıyla şey kalın başlığıyla ince fırça baş... Ne diyorum ben? Özür dilerim Serkan. Şu kalın başlığıyla ince başlığı varmış ama kalın başlığının bukleleri çok fazla tutmuyormuş. O yüzden ben de kalın başlığı çok sonra denemek istiyorum. Bir de kahküllerimi şekillendirirken deneyeceğim. Neden böyle yapıyorsun diye sormayın. Saçımın havalanmasını sağlıyorum. Ben dün akşam dayanamadım. Gratis'e gidip de şu saç köpüğünü alamadım. Gittim Getir'den aldım. Getir'de üç yüz liraydı. Normalde Gratis'te yanlış hatırlamıyorsam en son yüz elli iki yüz liraya falan satılıyor. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi köpük sıkacağız.
Aslında ben saçlarımı yıkadıktan sonra köpük gibi sertleştirici maddeler <laughs> asla sıkmam saçıma. Kalıcı olması için buna ihtiyacımız varmış arkadaşlar. Öyle diyordu <laughs> yani Dyson'ın bilir kişileri. Evet, köpüklerim kulağıma bile geldi. Saçlarımı ayırıyorum böyle. Ay canım aşkım ya. Kurban olurum. Ah, düştü. Şimdi şöyle üç kademesi var. Bu e, bu sıcaklık kademesi. En alttaki soğuk. Ortadaki orta sıcak. Üstteki de üst sıcak. Yani anlamışsınızdır bence. Bir de bir, iki ve üç. Havanın üfleme hızı. Ben üçte kullanıyorum. Garanti olsun. Neden olmasın ki? Şimdi açtım. Şöyle bir kere yukarı bastığınızda açılıyor zaten. Şu an sıcak veriyor. Şuraya bastığınızda da soğuk vermeye başlıyor. Ama çektiğinizde yine sıcağa dönüyor. Evet. Oh my god, hemen sardı. Oh my god. Dyson'ı bu arada dik tutmamız gerekiyormuş. Bütün videoları izledim akşam. Dik tutarsak kendi kendine sarıyormuş zaten. Şu an kurudu mu bu yoksa köpük galiba. Köpüğün izi o. Şöyle yaparsak daha da kalıcı oluyormuş. Şimdi soğuk vurduruyorum. dokuz, on. Kapatıyorum. Hazır mısınız? Hemen açmayacağım bu arada arkadaşlar. En son açacağım. Çok hızlı bir şekilde halledeyim bunu, geleyim.
Slaysin ya.
Ay bunları bir de bitince tarayacağım ya, ne güzel olacaklar. En son. Bunları bir de en son açacağız ya. Açıldığında çok merak ediyorum nasıl olacak. <laughs> Arkadaşlar şu an tam olarak otuz dakikalık bir video kaydındayız. Yani yaklaşık yirmi beş dakika sürmüş. Aslında bunun da zaten ilki olduğu için, elim alışmadığı için yirmi beş dakika sürdü. Yani ben en zor şeyle bile, fön makinesiyle bile on on beş dakikaya bir şey çıkartabiliyorum. Bunun elim alışık değil. Saçları şimdi mi açalım, makyajdan sonra mı? Hadi şimdi açalım, çok merak ediyorum çünkü <laughs> çok, çok böyle düğün maşası gibi duruyor şu an. Bir tane tokam vardı, onu bulup hemen geliyorum. Pardon, taram. Bigudi söylediğim yer bana böyle bir tarak göndermiş hediye. Şu kalın yeriyle bir açmayı deneyeceğim. Köpük çok sertleştirmiş. Olay. Şeye benzedim. Kadının ismini unuttum şu an. Espresso diye bir şarkısı vardı. Yani kendime anlık olarak ona benzettim. E böyle mi kalacak bu? Dipleri hiç olmamış gibi arkadaşlar. Tamam, hacmi çok güzel. Okey. Arkaya bir bakın bakayım nasıl görünüyor arkadan. Arkadan nasıl acaba? Dalgaları var mı arkadan?
Perçemi yapamadığım için kendimi kötü hissettim şu an.
Ben bir su falan içeyim, böyle bir e, dinleneyim çünkü yarım saattir saçlarımla uğraşıyorum. Belki yatışır, makyaj yapacağız birazdan ve sizinle çok önemli şeyler konuşacağım makyaj yaparken. Birazcık dinlenirken yatışmasını bekleyeceğim ki yatışacak gibi hissediyorum niyeyse. Öyle arkadaşlar, bu sivilceme de hiç bakmayın. Evet dostlarım, saçlarım bu şekilde şu an ama ben bunlara bir yağ sürmek istiyorum. Benim de artık Dyson'ım var. İyice ısıtıyorum yağı. Ya kullanırsam düşer mi? Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben her dalgadan sonra makineyi kapatıyorum ya. Makineyi zorlamıyorumdur değil mi? Bir şey söyleyeceğim. Arkalar hiç olmamış gibi hissediyorum. Arka, arkalarda dalga var mı şu an? Bir bakın.
Var mı? Bak bir de burada, buradakiler hemen söndü. Neden? O kadar köpük yaptım, şey yaptım. İnsan bir ayıp olmasın diye. <laughs> Sönmez yani. Ama ilk Dyson'ın günahı olmaz arkadaşlar. Şimdi ben ellerimi bir yıkayayım. Makyaj yapacağım. Ve sizinle konuşmak istiyorum. Konuşacak çok şeyimiz olduğunu düşünüyorum. Evet, Temu'dan aldığım bence çok yararlı bir şey takacağım. Hazır mısınız? Böyle perçemlerimi toplasın burada, olmaz mı? Ay, nasıl yapacağım ben bunu ya? <laughs>
Çok tatlı.
Şimdi öncelikle yüzümü nemlendireyim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben yirmi beş yaşına girdim ve <laughs> daha neredeyse dün on sekiz yaşındaydım. Gerçekten zaman çok hızlı geçti benim için. Zamanın hızı gerçekten çok şok edici. Birazcık size e, beni ablanız olarak görün ve size abla tavsiyelerinde bulunmak istiyorum. Önce başlamak istediğim bir şey var. Söylemek istediğim bir şey var. Ben eğer on sekiz yaşındaki kendime alıp karşıma konuşabilseydim gerçekten çok güzel şeyler anlatırdım. Ben on sekiz yaşımdaki halime konuşayım. Bence siz de kendi üzerinize alının ve bu hayat dersi midir artık nedir? Bunları gerçekten kullanabilirsiniz. Benim çünkü maalesef acı bir şekilde öğrendiğim gerçekler bunlar. Ben doğum günlerimde bir tane şarkı duydum ben radyodan ve tam hatırlamıyorum şarkıyı ama şarkıda böyle şöyle bir söz vardı. Beklentiler sadece üzer, kendi yolun var gibi bir şarkıydı. Çok hayal meyal hatırlıyorum şarkıyı. Ve on sekiz yaşımda gerçekten oha dedim. Yani gerçekten doğru bir söz. Ama ne yaptımsa ben o sözü uygulayamadım. Her doğum günümde çevremden, işte o zamanki erkek arkadaşımdan olsun, o zamanki arkadaşlarımdan olsun hep bir şeyler bekledim. Çünkü ben onlara doğum günlerinde hep bir şeyler yaptım. Sadece doğum günü de değil bu aslında. Bu örneklendirme bir olay. Ben sürekli onlar için çabaladım ve zaman kendime döndüğünde hep onlardan bir şey bekledim. Beklenti içerisinde oldum. Beklentilerin sadece üzeceğini bile bile bundan vazgeçemedim. Ve ne zaman beklentiye girsem çevrem hakkında, hadi inşallah bir pasta, yani inşallah bir hediye. Yani tabii ki de hediye asla böyle işte bana hediye alın bir insan asla değilim. Dur bakayım ne yapacaktım ben? Hep böyle bir hüsrana uğradım. Yani ister istemez herkes doğum gününde çevresinden, sevdiklerinden, ailesinden, birilerinden hep bir şeyler bekler, bir hediye bekler. Çünkü siz almışsınızdır bunu onlara karşı. Ama onlar size yapmıyordur. Ben bunu çok acı bir şekilde öğrendim maalesef. Arkadaşlar benim neredeyse bütün doğum günlerim çok kötü geçti biliyor musunuz? Bu doğum günüm hariç hep birisinden bir damga. Bu arada eyeliner sürürken konuşmak çok zor. Ve yamuk da çektim galiba. <laughs> Çok uzun çektim ya. Dur düzelteceğim ben onu. Şöyle bir çekeyim. Olmadı gibi ama. Yani demem o ki arkadaşlar, ben herkesten hep bir şeyler bekledim ve kimse bana bu beklediğim şeyleri vermedi. Nerede akıllandım biliyor musunuz? Artık beklemedim. Benim hayatım ne zaman dönüş noktası oldu biliyor musunuz? Artık beklemediğimde. Ben bu hayata nasıl ulaştım? Mesela şu an çok şükür, Rabbime şükürler olsun size yemin ediyorum. Her gün, her gün sayısız bir şekilde şükrediyorum. Edirne'deyken hep hayalini kuruyordum. Diyordum ki ben kendimi buradan kurtaracağım. Ben büyük şehir insanıyım arkadaşlar. O yüzden ben hep diyordum ki ben Edirne'den kurtulacağım. Ben Edirne, benim Edirne'de hiçbir arkadaşım yoktu biliyor musunuz? Ben Edirne'de dışarı çıkmazdım. Bak çok samimi söylüyorum. Çok nadir. Zamanla tabii ki de arkadaşlarım oldu ama hepsinden bir darbe, işte bir küslük, bir şeyler yedim yani. Yapacak bir şey yok dedim. Çekildim kenara. Eskiden çok hırslanırdım. Eskiden çok sinirlenirdim. Gözümden ayrı. Bana bunu nasıl yaparsın? Sen benim en yakın arkadaşımdın derdim. Şu an diyorum ki okey, kendi yolunu kendin seçtin. Benim hayatımda kalmayı sen istemedin. O zaman yolun açık olsun. Ben de kapımı sana sonsuza kadar kapatıyorum. Bu hayata Edirne'deyken hep şey kuruyordum. Benim çok güzel bir evim olacak. Benim çok güzel bir banyom olacak. Ben hep tek başıma yaşayacağım. Ben tek başıma yaşamayı çok seviyorum. Edirne'deyken de zaten yatak odamdan bile dışarı çıkmıyordum. Annemin yanına falan bile çıkmıyordum. Annem geliyordu hep bana. Sonra... Durun, saçım kaymış.
Ben dikkat dağınıklığı.
Hep hayalini kuruyordum. Diyordum ki çok güzel bir evim olsun. Yani büyüklüğü önemli değil. Benim çok güzel bir evim olsun ve banyosu olsun. Orada videolar çekebileyim. Mesela altın, ağzında altın kaşıkla doğan insanlar var ama ben onlardan değilim. Ben kendi hayatımı kendim kurtarmak zorunda olan insanlardım. Kendi kendime gerçekten tırnaklarımla buraya geldim. Ee, çok ağladım. Ben buradan kurtulmak istiyorum. Edirne'den kurtulmak istiyorum diye. Ee, çok güzel bir evim olsun. Sevileyim. Artık gerçekten doğal olmak istiyorum. Çünkü eskiden mesela P O V videoları çektiğim zamanlarda doğal değildim. Çok zorluyordum kendimi. Mesela kamerayı kapattığımda gülüyorum, eğleniyorum. Çok yapmacık bir şekilde kamerayı kapattığımda yüzüm düşüyordu. Ben artık böyle çok zorlanıyordum. Ve şu an o kadar mutluyum ki bütün manifestlerim tuttu galiba. Çünkü ben size şu an rol yapmıyorum. Şu an olduğum gibiyim sizin karşınızda ve siz benim olduğum insanı daha çok sevdiniz. Rol yapmak zorunda bırakmadınız beni ve bu beni çok mutlu ediyor. Gerçekten ne kadar <laughs> teşekkür etsem azdır. Bu emeklerimin karşılığı olduğunu düşünüyorum. Manifest denilen bir gerçek var. Eskiden eski kız arkadaşlarımın hep böyle işte çok güzel, çok yakışıklı, ufacık bir karnı ağrısın hemen hastaneye götüren erkek arkadaşları vardı. Ve hep diyordum ki ben de bir gün sevileceğim. Ben de bir gün öyle bir sevileceğim ki gerçekten e, insanlar için değil, kendim için. Ben gerçekten kendimin sevildiğimi hissedeceğim diye bir düşüncem vardı. Hep bunu kuruyordum. Hep hayalini kuruyordum ve gerçekten Rabbim bana tamam artık olmuyor, artık her şey bitti dediğim anda çok kötü bir dönemimde, dönemimde Melih benim hayatıma girdi. Gerçekten Melih'e ne kadar teşekkür etsem azdır. Ben çok fazla duygularımı aslında sürpriz yapıldığında falan belli edebilen bir insan değilim. Aslında şu an nasıl tepki vermem gerekiyor diye beyninin error verdiği bir insanım. Ve gerçekten Melih duygularımı tam olarak yansıtıyorumdur umarım. Çünkü çok mutluyum onunla. Çok mutlu bir hayatım var çok şükür ki ve gerçekten her gün şükrediyorum. Şükretmek o kadar önemli bir şey ki eskiden kriterlerim yoktu. Red flaglerim yoktu. Kırmızı bayraklarım yoktu. Ben, benim belirli kriterlerim yoktu karakter açısından. Mesela işte ne bileyim iyiydi ama hayvanları sevmiyordu. Ben diyorum ki okey. Mesela hayvanları seviyordu ama insanları sevmiyordu. Bu bir örnek arkadaşlar. Ama artık gerçekten çok ciddi bir şekilde kriter oluşturdum. Ne istediğimi artık çok iyi biliyorum. Mesela hayvanları sevmeyen bir insan beni sevmez. Benim arkadaşım olamaz. Ben hayvanları sevmeyen bir insanı ben hayatımda kabul etmiyorum. Gibi bunlar arkadaşlar sadece örnek. Böyle benim kriterlerim oluştu. Ve eskiden benim hayat, hayallerimde de bir kriter yoktu. Ne olmak istediğime Emin değildim. Ne, ne yaşamak istediğimde, ne yapmak istediğimde emin değildim. Melih bana burada gerçekten çok güzel bir yol gösterdi. Ona ne kadar teşekkür etsem azdır. Ben çok güzel bir yola baş koydum. Kendi emeklerimle çok güzel yerlere geldim. Ne istediğimi artık biliyorum. Mesela benim arkadaşım yok dediğim gibi. Benim bir tek Melih'im var. Bir de Serkan'ım var sağ olsun. İzmir'e geldim. Benim mesela İzmir'de kız arkadaşım yok. Ama benim arkadaşım siz olun istiyorum. Mesela ben bir kahve yaptım, kahveyi döktüm, elimi kestim mesela. Bunu hemen size anlatmak istiyorum. Mesela kafam şişti. Ben bunu hemen size anlatmak istiyorum. Çünkü sizi gerçekten yakın arkadaşım olarak görüyorum. Bu benim böyle olduğumda sevdiğim işe dönüşüyor. Yani sevdiğim bir şey yapıyorum. Kendi hayatımı size anlatarak sevdiğim bir şey yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar birazcık gerçekten çok karmaşık e, konuşmuş olabilirim. Çünkü beynimde size anlatmak istediğim, beni çocuklar da izliyor. Okey, evet buna hemfikiriz. Ama beni yolda gören ve beni çok eskiden beri tanıyan, yaşı çok yüksek insanlar da var. Yani benim yaşımda, işte Melih'in yaşında, yirmili yaşlarda, üniversiteye giden insanlar var ve beni gerçekten çok sevdiklerini söylüyorlar ve beni uzun zamandır takip ettiklerini söylüyorlar. O yüzden onlara da bir ders niteliğinde bir açıklama olsun. Lütfen beni yanlış anlamayın. Umarım yanlış bir cümle kullanmamışımdır. Sizden sadece istediğim bazı kurallar var. Kimseden hiçbir beklentiniz olmasın. Benim Melih'ten bir de bu, bu doğum günümde hiçbir beklentim yoktu, inanır mısınız? Gerçekten ben Melih'le bir tane kuru keke mum koyalım, üfleyelim, ben buna da okeydim. Çünkü bu bir beklenti olmamaktır. Çünkü ben Melih biliyorum ki en güzel doğum gününde de olsun, en kötü pastayla da olsun, en güzel pastayla da olsun yanımda ve beni seviyor. Ben bunu biliyorum. Kimseden beklentiniz olmasın. Kendi hayatınız kendinizin elinde. Hiç kimsenin, ne annenizin ne babanızın, hiç kimsenin elinde değil. Kendinizi kurtarabilecek tek kişi sizsiniz. O yüzden ben bu hayatı ve inşallah daha da güzel bir hayatı çok güzel manifestliyorum. Ben fenomen olmadan önce arkadaşlarıma hep şey diyordum. Ben çok ünlü olacağım. Ben, ben gerçekten sevilen bir insan olacağım. Sonra sosyal medyaya başladım falan filan. Evet sevildim ama sevilmeme tarafım daha ağır bastı. Sonra ben dedim ki sevilen bir insan olacağım. Ben kendimi geliştirdim ve doğal halimi size koydum, ortaya koydum. Ve siz beni daha çok sevmeye başladınız. Umarım hayatınızda sizi seven, size boşluk hissi yaratmayan ve sizin kriterlerinize uyan ve size beklenti oluşturmayan insanlarla karşılaşırsınız. Umarım söylediklerimi ciddiye alırsınız ve hayatınızda, kafanızda bazı şeyler oturur. Manifest yapın. <laughs> Manifest yapın. Önce nasıl bir hayat istediğinize karar verin. Nasıl bir meslek istediğinize karar verin ve manifest yapın. Bol bol manifest yapın. Ben bu hayatı manifestle elde ettim. Ben bu hayatı istedim ve arkadaşlarıma olmuş gibi davrandım. Arkadaşlarım da bazıları benimle dalga geçti. Evet. Ama şu an bu dalga geçenlerin adını bile hatırlamıyorum. Siz her şeyin en iyisini hak ediyorsunuz. Ben en iyisini hak ettiğinizi düşünüyorum. Ben size inanıyorum. Ve beni dinlediğiniz için de ne kadar teşekkür etsem azdır. Çok duygusalım aslında. Çünkü bu Dyson'ı ben yaklaşık üç yıldır falan istiyorum. Ama hiç kimseden zamanında Ailemden beklentim vardı. Bazı insanlardan, çevremden beklentim vardı. Hep böyle beklentilerim suya düştü. Bu sefer Melih'ten asla öyle bir beklentim olmadı. Ve Melih <laughs> bana böyle bir hediyeyle geldi. Siz ne zaman bir şeyden vazgeçerseniz o aslında sizi kovalıyor. Ve ben şu an çok mutluyum biliyor musunuz? Yani saçlarımı iyi yapmış, kötü yapmış değil. üç yıldır istediğim bir şeyi bana sevdiğim bir insan verdi. Umarım saçma konuşmamışımdır. Umarım sizi de sıkmamışımdır. Bunlar benim aslında küçük kardeşlerime ve yaşıtlarıma tavsiye niteliğinde bir konuşmaydı. Çok mutluyum gerçekten. Hayatımın en güzel doğum gününü geçirdim. <laughs> Ay çok fazla konuşmaya başladım. Her şeyde böyle tekrar tekrar sarmaya başladı. Okey. Neyse saçlarım güzel en azından. Bakalım saçlar kaç gün dayanacak. Ve ben perçemlerimi beğenmedim. Nasıl yapacağız biz bunları? Şu an aslında konu perçem değil. <laughs> Böyle bir daha dikkatimi dağıtmasını istiyorum. Çünkü çok duygusallaştım. Konuşmaya devam edersem e, ağlamaktan korkuyorum. Çünkü her videoda ağlamaya başladım artık. Çok normal ama hastalanıyorum Melih yanımda. Mutlu oluyorum Melih yanımda. Gülüyorum Melih yanımda. Ağlıyorum Melih yanımda. Hastalığımda Melih yanımda. Her koşulda Melih yanımda. Ben de aynı şekilde Melih'in yanındayım. O yüzden son zamanlarda gerçekten çok duygusalım. Kusuruma bakmayın. Benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım biraz da olsa kalbinize, hayatınıza dokunabilmişimdir. Dokunabilmişsem ne mutlu bana. Ben bunun, bunun çok zevk alırım ve çok gurur duyarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki ya, iyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Benimle kalın. Muah! Öpüyorum kocaman. Bay bayın.